Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 49 günde TYT Türkçe kampında geldik 45. güne. Dile kolay, tam 44 gün geride kaldı, az buz değil hocam. O zaman arkamıza yaslanalım, bakalım bugün neler göreceğiz, hangi soru tarzları var, ne öğreneceğiz. Haydi hocam başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ders notlarımızı açtık. 45. günde çok önemli iki soru tarzı konuşacağız. Hemen ardından da soru bankamıza geçeceğiz. Bakın ne diyor? Parçada anlatılan şeyin tanımı sorularında da yine seçenekten sonra parçaya geçilmeli. Bakın seçenek parça, seçenek parça, olası bir tanım sorulabilir. Yani şunu söylüyorum. Hemen bir soru tarzını sizlere okuyayım arkadaşlar. Bu parçadan hareketle Ütopya aşağıdaki hangisinde doğru tanımlanmıştır? Mesela birazdan çözeceğimiz sorulardan. Ütopya hangisinde doğru tanımlanmış? Yani yukarıda bir şey veriyor. Ona göre bir tanım yapmanızı istiyor. Çok orijinal bir soru arkadaşlar. Yine çok lazım olacak, çok sağlam bir soru. Yine seçeneklerden yürümek mantıklı. Metin kısaysa anahtar kelime avıyla metinden başlanabilir. Hepsine saygı duyuyoruz, eyvallah. Peki başka ne var? Değinilmemiştir ve buna benzer tüm olumsuz sorularda evet yine önce seçenek sonra soru. Bakın son 6-7 gündür notlarımızda hep bir seçenekle başlayıp parçaya geçme vurgusu var. Ama şunu tekrar tekrar söylemek istiyorum hocam. Yani iyi güzel anlatıyorsunuz, söylüyorsunuz bunu ama ya kardeşim ben şıktan başlayamıyorum diyorsanız metinden başladığınız an itibariyle anahtar kelime avına çıkmalısınız. Yani iki alternatifimiz var. Ya seçeneklerde anahtar kelimeyi avlayacağız, metne geçeceğiz ya da metni adam akıllı böyle yuvarlaklar için alıp 1-2 okuma sonrası, yani 1-2 yuvarlak için alma sonrası hemen seçeneklere geçeceğiz. Yani ya anahtar kelimeyi metinde bulacağız ya da seçeneklerde. Hocam vallahi ben alıştım. Hep böyle metinle başlıyorum, metni okumadan geçemiyorum diyorsanız eğer tamamdır. Hiç sıkıntı yapmaya gerek yok. Gayet rahatız. Metni okurken anahtar kelimeleri yuvarlak içine al ve geç. Bakın birazdan her gün olduğu gibi hem şıkla başlayacağım hem de metinle başlayarak çözeceğim. Yani hangisi hoşunuza giderse lütfen onu deneyin, olur mu? Hangisi kolayınıza gelirse ve hangisi daha hızlı çözmenizi sağlıyorsa. Aksi halde zaman kaybettiren herhangi bir şeyi lütfen denemeyin arkadaşlar. O zaman vakit kaybı yok. Hemen soru bankamız gelsin. Kamp bitirme kitabımız gelsin. Bu kitaptan şöyle bomba gibi başlayalım mı? Haydi gelsin hocam. Bakalım neler var. Evet arkadaşlar, kitabımız geldi. 45. gündeyiz. Bakalım sorumuz ne diyor? Hemen bir bakalım. Bu parçadan hareketle Ütopya aşağıdan hangisi doğru tanımlanmıştır? Şimdi hocam ya şıkları kim okuyacak Allah aşkına şimdi tek tek diyorsan metinden. Yok hocam ben alıştım şıklardan. Mesela ben bu parçayı, parça kısa olduğu için metinden yürüterek çözeceğim. Yani aslında çoğunluğun çözdüğü yöntemle. Yani öğrencilerin çoğunluğu %70'i 80'i hocam metni okuduktan sonra geçiyor. Ama altını çizmezseniz, bazı anahtar kelimelerin metnin değil yuvarlak içine almazsanız, soru köküyle başlamazsanız büyük vakit kaybıdır. Bakın ne diyor? Bu parçadan hareketle Ütopya aşağıdaki hangisi doğru tanımlanmıştır? Önce ben doğru tanımı arayacağımı zihnime gönderdim. Dedim ki soru kökü bu kardeşim, buna göre bak. Beyin dedi ki tamam kardeşim uzatma, devam et. Tamam <laughs> devam ediyorum. Bak ne diyor? Var olanı, yaşananı gerçeklere bağlı kalarak anlatmak, tarihin düş gücüyle kurgulayarak anlatmak ise roman ve hikaye gibi yazınsal türlerin işidir diyor. Şimdi var olanı olduğu gibi anlatırsan diyor, gerçeklere bağlı kalırsan tarih, düş gücüyle anlatırsan hikaye falan. Edebiyatın işi diyor. Devam. Olmayanı, mümkün görülmeyeni hayal etmek, mevcut düzene örtük veya açık eleştirilerde içeren ideal bir dünya betimlemek ise bizi ütopyaya götürür. Yani aslında ideal bir dünya belirlemek olduğunu söylüyor ütopyanın. Dikkat!
İdeal bir dünya belirlemek. Ben bunu yuvarlak içine aldım. Tarihi, edebiyatı, şunu bunu değil. Bomboş bir okuma yapmıyoruz. İdeal bir dünya betini. İdeal dünya şöyle olsun, böyle olsun. Ya insanlar şöyle olsa ne güzel olur. Kurallar böyle olsa ne güzel olur. Dünya şöyle gitse gibi. Ütopya bu, tamam. Ütopya'nın temel özelliklerinden biri olan ideal olmak, başka bir deyişle en iyiyi aramak, gerçek olmamak özelliğinin de önüne geçer. Tamamdır. En iyi aramak. Bitti. İdeal olmak, en iyi aramak. Bitti. Ben bu iki anahtar kelimeyi aldım. Bunları içeren seçeneklerden herhangi bir tanesine gideceğim. Bakın. Seri okuyorum yalnız. Hızlı okuma yapmalısınız arkadaşlar. Böyle tek tek böyle hece hece kelime kelime. Hızlı okuyun, hızlı okuyun. Bakın ne diyor. İnsanların eşit ve özgürce yaşadığı bir dünyanın gerçek olamayacak kadar ideal olduğu varsayımına dayanan bir gerçek olmayacak kadar ideal olduğu. Yani idealin önüne geçtiğini söylüyor. Eyvallah, tamam da özgürce yaşamak, eşitlik vurguları. Eşitlik nerede? Bunlar yok arkadaşlar. Devam. Ne diyor başka? Kalemimiz gelsin bir çizelim onu. Var olan toplum ve devlet düzenini iyileştirmek için geçmişteki hatalardan ders çıkarmak, bu da yok. Bakın kendimize çok güvenerek gidiyoruz. Cesur gidiyoruz. Gözümüz kara gidiyoruz. Gözümüzü budaktan sakınmadan gidiyoruz. Diyoruz ki kardeşim bu yok bu metinde. Geç. Bu da yok. Olabilir belki falan. Değil, yok. Bakın Ceyhan'la devam ediyorum. Gerçeklik olgusundan bağımsız olarak kusursuz bir topluma devlet düzeni, yer, dönem ya da hayat... Bitti. Hani kusursuz bir toplum ve devlet düzeni nerede hocam? İdeali aramak, en iyi aramak bu demek. Kusursuz demek bu demek. En iyi, ideal, eyvallah. Gerçeklik olgusundan bağımsız, evet gerçekliğin ötesine geçer demişti. Dönem, hayat biçimi, bakın yukarıda zaten hayal etmek, mevcut düzeni falan gibi ifadeler de onu karşılıyor. Yani Ceyhan neredeyse yukarıdaki metnin birebiri arkadaşlar. Neredeyse, neredeyse kısmen de olsa birebiri diyebilir, çok yakını. Denizli'ye bakıyorum. Toplumlar arası farklılıkları çatışma konusu olmaktan çıkarıp çatışmak yok, uzlaşmak yok. Bunları elemelisiniz. Fantastik bir toplum ve devlet düzeni kurgulamak isteği de özellikleri içinde bulunmakla birlikte daha çok gerçek olan öne çıkarmak değil, gerçeğin ötesinde olan şeyleri öne çıkarmak var. Yani doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak. Var mı problem? Yok. İçinize lütfen, içinizi rahat tutarak, kendinize güvenerek başlayın sorulara. Soruların neresine bakacağımızı bilelim. Acelemiz yok arkadaşlar. Acelemiz yok. Yani burada 100 tane soru çözmek size bir şey katmaz. Hakkını vererek gidelim. Mesela burada bu mantığı anladınız artık. Bu tarz bir soruyla karşılaştığınızda neye bakacağınızı biliyorsunuz. Metinde anahtar kelime ya da şıklarda anahtar kelimeyle yürümenizde fayda var. İkisinden birini seçin lütfen. Cevabın Ceyhan olduğunu buradan da görmeniz mümkün. Çözümü burada videoyu ekranı durdurarak okuyabilirsiniz arkadaşlar. 180 bendeydi, 181 size ödev olarak gelecek, her zaman olduğu gibi söylüyorum. Bu soru tarzı çok uzun olduğu için buraya bir tane örnek koydum arkadaşlar. Çok uzatmamak adına. Ne diyor? Bu parçadan hareketle gerçekçilik aşağıdan hangisi doğru tanımlanmıştır? Tamam. Gerçekçiliğin doğru tanımını istiyoruz. Var mı problem? Yok. Gelin yine metin üzerinden gidelim. Ne diyor? Hatta bu sefer dur şıktan gidelim. Az önce metinden gitmiştik. İki yolda denemiş olalım. İkisini de görelim. Ne diyor? İnsanı, doğayı ve yaşamı rastlantılara ve doğaüstü olaylara yer vermeden olduğu gibi anlatmayı benim. Olduğu gibi anlatmak. Bakın anahtar kelime bu. Geçtim. 3 saniyemi aldı bu. Geç. Olguları gerçekleştirdikleri bağlam içinde deneysel bir bakışla ele alarak sebep-sonuç ilişkisini inceleyen sebep-sonuç ilişkisi bu. Burada da bu var. Devrin ortak kaygılarını dile getiren, Sıradan insanların yaşamlarına ışık tutarak sorunlarına çözümler arayan bir düşünme biçimi. Tamam, sorunlara çözümler arama. İnsanı içinde bulunduğu koşullardan belli ölçülerde kopararak duygusal ve idealist bir yaklaşımdan duygusal ve idealist, tamam, içinde bulunduğu koşullardan koparma. Doğa ve insanı bilimsel bir solukla anlama çabası yanında insanı ruhsal derinliğine de aynı şekilde yaklaşan bir sanat okulu, ruhsal derinlik. Şimdi anahtar kelimeleri belirlemem ortalama bir 15-20 saniyemi aldı. Değil mi? 10-15 saniye diyelim. 10 saniyeni bize almaz normalde, 10 saniyenizi bile. Bunu pratikleştirdiğiniz zaman çok daha hızlı gidersiniz. Ben burada konuşuyorum tabii, aralarda açıklamalar yapmak durumundayım. Doğal olarak biraz daha uzatıyorum bu süreci ama çok daha hızlı yaptığınız bir süreç aslında bu. Yani siz saniyesinde tak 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 şıkları eleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Tamam, probleminiz olmasın. Yani ben olduğu gibi anlatma, sebep sonuç, sorunlara çözüm, koşullardan koparma, ruhsal derinlik gibi anahtar kelimeleri aldım. Şimdi ben bunlardan bir tanesini görürsem direkt çat diye eleyeceğim. Şimdi şıklardan gitmenin mantığı şu. Daha ilk cümleden cevaba gidebilirim belki. Ama metinle başlarsanız metni sonuna kadar okumak zorundasınız. Çünkü cevabın nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Her yere saklanabilir. O yüzden bu tarz sorularda. O yüzden yani ikisi de olur. Hangisi zamanınızı çalmıyorsa bir deneyin arkadaşlar. Onlardan birini kullanın. Başlıyorum şimdi. Aklımda birkaç tanesi kaldı. Olguculuğun izlerini güçlü şekilde taşıyan gerçekçilik, coşumculuğun olağanüstülüklerini, tesadüflerini ve mucizelerini içinde barındırmaz. Kendi dönemine uygun şekilde artık bu sanat akımında mucize yaratan olağanüstü kahramanlar değil, geçim derdine düşmüş, ete kemiğe bürünmüş, modern dönemin birbirine yabancılaşmış insanları göze çarpar. Bitti. Bitti. Burada olay bitti. Hatta bence ilk cümlede bitti. Ya olağanüstülükler yok diyor. Olduğu gibi anlatmak diyor. Bakın, doğaüstü olaylara yer vermeden olağanüstülük yok diyor. O zaman olduğu gibi anlatma. Cevap direkt olarak saniyesinde Adana. Hocam bir okusaydık. Hayır. Hayır, devam etme. Okursan Bursa çok mantıklı gelecek. Okursan Ceyhan belki biraz dursun hocam diyeceksin. Okursan Denizli doğru cevap olabilecek. Okursan kesin cevap bu sorunun cevabı Edirne olacak. Sizden ricam kendinizi sınırlandırın. Hissettiğiniz an cevabı yapıştırın artık. Devam etmeyin. Yorum asla yapmayın. Bakın, İki yöntemle de çözdüm. Bence iki yöntem de harika arkadaşlar. İki taktik de harika. Bunu bütün paragraf soruları için genelleyebilirsiniz. İsteyen metinden hareket ediyorsa eğer anahtar kelimeyle şıklara gitsin. İsteyen şıklardan başlayıp anahtar kelimeleri metinde arayarak gitsin. Hangisi hoşunuza giderse. O zaman haydi günümüzün 45. günün ikinci soru tarzı. Evet arkadaşlar, geldik günün ikinci soru tarzına. Bakalım 45. günde ne göreceğiz? Değinilmemiştir sorusu. Evet, bu bizim klişe sorumuz arkadaşlar. Sınavda ortalama 10 tane gelir. Rahat. Lütfen görüntü alınsın, kaydedilsin ekran görüntüsü. Bir şekilde tekrar ediyorum. Yaklaşık 10 civarı soru gelecek arkadaşlar. 2025'te 8, 9, 10 hatta daha fazla. 10-15 arası göreceksiniz. Hep değinilmemiştir. Tabii değinilmemiştir şöyle düşünün. Olumsuz soru kökü gibi bakın lütfen buna. Çıkarılamaz, yoktur, ulaşılamaz, onları da katalım içine. 10-15'i çok rahat bulacak arkadaşlar. Çünkü en fazla zaman kaybettiğimiz nokta soru tarzı bu arkadaşlar. Tamam, cebinizde kalsın. Şimdi değinilmemiştir sorularında seçenekle gitmek çok daha mantıklı. Burada bir anlaşalım. Seçenekle gitmek zorundayız burada. Hocam ben metinden alıştım dediğim gibi tekrar zaman kaybetmiyorsanız saygı duyuyorum. Diğer sorularda bakın hep şunu söyledim. İsteyen metinden başlasın anahtar kelime, isteyen şıktan, ama anahtar kelime şart dedim. Burada artık direkt olarak şıktan gitmek en doğru hamle arkadaşlar. Hemen bakalım isterseniz. Barış Manço ile ilgili hangisine değinilmemiştir? Şimdi önce şıkları ben bir yaklaştırayım sizlere şöyle. Ah, mis gibi. Ne diyor?
Kendi varoluşunu tasavvufi müzik yaparak ve felsefeyle ilgilenerek gerçekleştirdiğini diyor. Tamam, kendi varoluşu. Müziği kuşaklar arasında köprü olarak kullanan modern bir müzik insanı olduğu. Tamam, kuşaklar arası köprü, tamam. Kendi varoluşu, kuşaklar arası köprü. Popüler müziği insanla ilgili felsefi derinlikleri göstermede kullandığı felsefi derinlik. Mistik ögelere ait kimi kodlar aracılığı ile tasavvuf kültürünü anlatmaya çalıştığını diyor. Tasavvuf kültürü ama mistik öge çok daha ağır bastı. İdeal insan modeline geçmişin önemli isimlerin düşünceleriyle ulaşmak istediğini. İdeal insan modeli, bakalım hangisine değinilmemiştir arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ne diyor? Şöyle azıcık daha küçültsem harika. Sanatçı Barış Manço Dört Kapı adlı albümüyle Ahmet Yesevi ve Hacı Bektaş Veli gibi önemli kişilerin düşünceleriyle gelişen tasavvuf kültüründe insanın ancak 4 kapı ve 40 makamdan geçerek kusursuz olabileceğinin altını çizmektedir diyor. Tamam. Altını çizdiği şey bu. Yani bir anlamda tasavvuf kültürü neredeydi? Şıklarda bir yerde. Evet, mistik öge tasavvuf kültürü. Tamam. Denizli'yi çok rahat eleyebiliyorum. Yine ben Edirne'yi de eleyebilirim. Çünkü Ahmet Yesevi, Hacı Bektaş Veli çok büyük isimler, saygı duyulacak isimler. O zaman tamam, Edirne'yi de çok rahat eleyebilirim. Devam ediyorum. Bu anlamda bakın çok önemli bir şey de hatırlatayım burada. Eğer ben şıklarla başlamış olmasaydım, yani şurayı okuyor olsaydım benim için ne önemi olacaktı bu metnin? Zerre kadar önemi yok bu cümlelerin bizim için, değil mi? Bomboş okuyacaktık. Hacı Bektaş Veli tamam, Ahmet Yesevi tamam, ne yapmışlar, bunu yapmışlar, tamam güzel. Böyle dümdüz bir okuma yapacaktık. Bomboş bir okuma. Ama şıklardan gittiğim için, şıkları cebe koyduğum için bakın ilk cümlede iki şık eledim. Eğer direkt metinle başlasaydınız şu an hala metni okuyor olacaktınız. Çok önemli bir fark bu. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Bu anlamda insan varoluşu kişinin içsel bir yolculuğuna da denk düşmektedir. Tamam, varoluş var ama kendi varoluşu vurgusu henüz yok. Adana biraz göz kırptı. 20. yüzyılın popüler kültür alanı içerisinde yeniden üretilmesine aracılık etmektedir. Tasavvuf kültüründe önemli anlam kodlarına sahip olan rızık, hırka, lokma, tuz, ekmek hakkı bilmek gibi kavramları ait oldukları anlam dünyasının sınırlarının ötesine taşıyarak sufi inanç dünyasını felsefi bir düzlemde ele alıp günümüz kültürüne taşımıştır. Şimdi felsefi kültürde ele aldığını söyledim. Felsefi derinlikler tamamdır. Yani günümüze taşıması, günümüz kültürüne aslında bir anlamda kuşaklar arası köprü rolü gördüğünü de söylüyor bize. Bakın metni daha bitirmeden, bitebilirdi sorun yok. Bitirmeden A, B, C, D hepsini, neyse B, C, D, E olsun, hepsini bulduk. Doğru cevap kesinlikle Adana olacak. Yani aslında sizin soruya yaklaşımınız çok önemli arkadaşlar. İnanılmaz değerli. Bakın Adana'ya çok rahat gittik. Buradan da çözümünü dinlemeniz, görmeniz daha doğrusu mümkün. 183 size kalacak. Aman dikkat, her sayfa geçişinde söylemiş olmuş olayım. Peki hocam değinilmemiştir diyor. Bakın ne diyor. Teknolojik aletlerin insanlarda ne tür olumsuzluklara neden olduğuna diyor. Tamam, olumsuzluklar güzel. Toplumdaki sosyal ilişkilerin neden zayıfladığına, sosyal ilişkiler eyvallah. Teknolojinin insanları daha çok hangi yönden etkilediğine, tamam insanları daha çok hangi yönden etkilediği. Şimdi olumsuzluklar, etkilediği yön ve sosyal ilişkilerin zayıflaması, tamam. İnternet ve cep telefonunun insanları toplumsal değerlerden uzaklaştırdığı da tamam, toplumsal değerlerden uzaklaştırma. Ailelerin bir kurum olarak teknolojiden olumsuz etkilendiğini diyor. Tamam, ailelerin olumsuz etkilenmesi. Yani aslında burada mesela A, E bunlar birbirine yakın şıklar. Mesela A'yı bulduğun zaman Edirne'yi de eleyebilirsin yani. Bu insanlar üzerindeki olumsuz etki, aileleri yani olumsuz etki ve hemen hemen yakın ifadeler bunlar. Birbirini çağrıştıran, hatta B'yi bile belki zorlayabilirsin. A, B, E birbirine çok yakın çünkü.
Teknolojinin ortaya çıkan en önemli etkilerinden biri insan ilişkilerini zayıflatarak, azaltarak onları birbirine... Ben direkt şeye odaklandım valla. Bursa'ya odaklandım. İnsan ilişkisi deyince zayıflatarak diye şıkkı okuyorum adeta. Azaltarak diyor ama insan ilişkisi, sosyal ilişkiler işte. Bursa'yı çok rahat eleyebiliyorum. Ve yabancılaştırmasıdır. Tamam, yabancılaştırma ile yani sadece insan ilişkileri ve insandan uzaklaştırma, yabancılaştırma var. Devam. İnternet, televizyon, cep telefonları, bilgisayar ve bilgisayar oyunları, radyo ve internet ağıyla gelişen birçok elektronik cihaz insanlarda bağımlılık yaratmaya ve zamanlarının büyük bir kısmını işgal etmeye başlamıştır. Aslında şöyle bir şey var, yani zamanların büyük bir kısmını işgal ediyor. Olumsuz etkilenme. Tamamdır. Yani insan ilişkileri vurgusu yaptı. Oradan aileye de çok rahat yürüyebiliriz. Demiştim A, B, E birbirine çok yakın diye arkadaşlar. Çok rahat bunları eleyebilirsiniz. Onun dışında bir bakalım başka neler var. Türkiye'de yapılan araştırmanın sonucu teknolojinin aile bireyleri, evet Edirne'yi bir daha ele diyor. Aile bireyleri üzerinde iyice ele diyor çiz. Etkilerinin ciddiyetini ortaya koymak. Şimdi Ceyhan ve Denizli var elimizde. Evet, teknolojinin insanları daha çok biliyorsunuz zaman noktasında insanlarda bağımlılık yaratmaya başladı ve zamanlarının büyük bir kısmını işgal ettiğini söylüyor. Aslında Ceyhan'a da buradan ulaşabiliriz. Yani metnin genelinde bazı şeylerden insanı uzaklaştırması, bazı şeylere insanı yabancılaştırması gibi vurguları var. Ceyhan'da o anlamda söylemek mümkün. Doğru cevap kesinlikle Denizli olacak arkadaşlar. Toplumsal değerler vurgusu hiç yapılmadı. Zaman kaybı vurgusu var. Evet, ailenin, insanın, ilişkilerin zayıflaması vurgusu var ama toplumsal değer vurgusu yapılmamış. İçiniz çok rahat olsun. Doğru cevap kesinlikle Denizli olacak. O zaman şu ışığı ben kendime doğru azıcık daha çevirsem bir aydınlansam, ah vallahi billahi aydınlandım. Evet tamam, devam ediyoruz bir diğer soruyla. İkinci ve son sorumuz olacak. Ne diyor? Bakın bu 2025 sorusu olmaya çok aday. Hepsi öyle ama. Ya buradan bir 9-10 soru var da. Bir şeyi tırnak içine alıp da değinilmemiştir sorusu. Lütfen arkadaşlar bunun ekran görüntüsünü alın. Ben bekliyorum. Şurada kolonyamı bir sıkayım. Kolonyamı bir sıkayım, bir koklayayım. Hah, kendime <laughs> bir anda ölüyordum. Bir anda kendime geldim, güzel, harika. Sizden ricam, tekrar ediyorum. Lütfen ekran görüntüsü alın. Hatta şöyle yapayım. Mutlaka ama mutlaka böyle bir soru göreceksiniz arkadaşlar. Tırnak içine bir şey verme ve bununla ilgili bir şeye değinilmeme vurgusu. Çok önemli bu. İnanılmaz dikkat çalar. Dikkat çalar ne? Dikkat kaybettirir, onu söyleyeyim. Dikkatimi çaldı vallahi, evet. Mitolojik akrabalık ile ilgili hangisine değinilmemiştir? Mitolojik çağlardan yakın zamana kadar geldiğine, yakın zamana kadar gelmesi, göçebe topluluklar arasında benimsendiğine, göçebe topluluklar, totem inancının oluşmasında açık etkileri görüldüğünde diyor. Gats, totem inancı, göçebe topluluk ve yakın zamana kadar gelmesi, biçimlenmesinde dinsel ögelerin bulunduğuna, tamam dinsel öge vurgusu yaptık. Modern zamanlarda görülen örneğin olduğuna, modern zamanlar. Bakalım hemen başlayalım. Ne diyor? Mitolojik akrabalık göçebeler tarafından adlandırılan ve kabul edilen bir akrabalık kategorisidir. Göçebeler bunu kabul ediyorsa benimsemiş demektir. Göçebe topluluğu benimsemiş demektir. Bakın şıklardan gittim. İlk cümleden Bursa'yı eledim. Metinle başlasaydım bomboş bir okuma yapacaktım. Adana'ya gelince diyecektim ki Adana var mıydı? Hadi bir daha okuyayım. Bursa'ya gelince diyecektim ki ya Bursa var mıydı? Hadi bir daha okuyayım. Hep mantık bu. Vakit kaybı yani. Bu sorularda kaçınılmaz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Şu ana kadarki tüm sorularda hep şunu söyledim. Yani şıktan da giderseniz anahtar kelimeyle metne gidin. Metinden başlıyorsunuz. Tamam, metinden anahtar kelimeyle şıklara gidin. Ama burada şık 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 arkadaşlar. Devam. Dini tasavvurların diyor erken dönem şekilleriyle örülmüş çok derin geçmişe uzanan bir akrabalıktır.
Bu akrabalık şekli yabani hayvan, kuş ve benzeri suretinde beliren mitolojik adlardan gelmiştir. Atalardan daha doğrusu gelmiştir. Adları bazen şu veya bu boy adına bağlanır diyor. Yani aslında dinsel öge, dini tasavvurların diyor çünkü. Evet, buradan bunu zorlayabiliriz. Dinsel ögelerin etkisi olması. Yani zorlama değil aslında, baya baya oradan eleyebiliyoruz. Bazen bu olayda açık biçimde totem inancının izleri görülmektedir diyor. Totem inancı. Tabii ki var. Ceyhan gitti. Eyvallah. Yakın geçmişte böyle akrabalık bazı çağdaş halklarda da gözlemlenmiştir diyor. Yani modern, çağdaş modern Edirne'ye deldik. Fakat mitolojik çağlardan yakın zamana kadar geldiğine, yani bu kültürün anlayışı vesaire devam ettiğine dair bir şey yok. Bazı yerlerde rastlanmış diyor ama yakın zamana kadar geldiğini söylemiyor. Aman dikkat. Sadece çağdaş modern toplumlarda da görülmüş diyor. Bu yakın zaman demek değil ki. Modern toplum demek günümüzdeki toplum demek mi? Hayır tabii ki modern bir toplumdu zamanında bilmem neler diyebiliriz. 100 yıl önce yani çok modern bir topluluk olarak karşımıza çıkmıştı diyebiliriz. Modern demek o an için olmuş anlamında tabii ki algılanmasın. Algılanabilir tabii ki, bu kavram çok çok açık bir kavram. Ama en azından şıklar arasındaki ilişkiye baktığımız zaman evet Edirne'yi ben eleyebiliyorum. Modernite her zaman güncel olmak zorunda değil. Doğal olarak doğru cevap kesinlikle Adana olacak. Harika gidiyoruz. Gelin isterseniz video ders notlarımızın arkadaşlar içindekiler kısmına bir bakalım. Ne yaptık, ne ettik bir konuşalım, ne kaldı? Evet arkadaşlar, video ders notları kitabımızdan içindekiler kısmına yürüdük. Ne yaptık? 45. gün. Parçanın anlamı eyvallah. Tikler atıldı hocam. Güzel gidiyoruz. Sağlam gidiyoruz. 46, 47, 48, 49 bitiyor. Kitabı elime aldım. Ne var 46'da hocam? Yine parçanın anlamı 17, 18'in soru tarzı. Hemen bakıyorum parçanın anlamına arkadaşlar. 47. gün. Hemen geliyor 46. gün pardon. 46'da ulaşılamaz sorusu göreceğiz arkadaşlar bir tane. Bir de hangisinin cevabı yok? Oo, bu soru çok iyi. Yani şıklarda 5 tane soru veriyor. Hangisinin cevabı yukarıdaki metinde yok diyor. Öf öf öf. Bu çok iyi, bu çok iyi. Burada uzmanlaşmak lazım. Orada mutlaka görüşelim, buluşalım. 47. gün itibariyle 47, 48 ve 49 arkadaşlar ne yapıyoruz? Deneme, deneme, deneme. Yani yarın 46. günü 46, evet 46. günü bitiriyoruz. 47, 48, 49 deneme. Aa, bitti, bitiyor. Vallahi kamp bitti. 3 tane deneme var. 3 denemeyi de böyle yardır yardıra çözeceğiz hocam. İçiniz rahat olsun. Tek tek her şıkkı açıklaya açıklaya gideceğiz. İnanılmaz konu özetli olacak. Yani son 3 günümüz tamamen deneme üzerinden gidecek. 4 günümüz kaldı. Son 3 gün tamamen deneme üzerinden genel tekrar formatlı gidecek. Yeni kampların ve yeni kitapların duyuruları da geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kanalları takip etmeyi unutmayın. Rüştü Hoca'yla, Rüştü Hoca Edebiyat Anlatıyor kanalından da haberdar olalım. Orada edebiyatlar devam edecek. Peki uzattım. O zaman haydi yarın görüşürüz.